Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız arkadaşlar ben daha güne başlamadan <laughs> yoruldum. Kahvaltı yapıyorduk arkadaşlar. Volkan kömür almış. Haberimiz yok. Sabahleyin kapıya bir kamyon durdu. Baktım kömür gelmiş. Kömür vardı da arkadaşlar çok değildi. Yetmezdi. Artık Volkan da kömür almış. Kahvaltı yapıyorduk. Kahvaltıyı yaptıktan sonra aşağı indim arkadaşlar. Yarısını aşağı kaydım. Yarısını da balkona çıkardım. 10-15 torbasını. Şuraya kayacağım arkadaşlar. Ayakkabılığı şöyle şu tarafa çektim canlar. Bugün de hava bir güzel, bir güzel. Vallahi yukarıya çıkarana kadar soluğum kesildi arkadaşlar. Yoruldum. <clears throat> Evde erkek olmayınca arkadaşlar hem erkek işine koşuyorum hem kadın işine koşuyorum vallahi. Bir çamaşırım vardı arkadaşlar makinede. Çamaşırımı çıkardım. Çamaşırımı serdim. Medine'de içeride sini sofrayı topladı. O da bulaşıkları yerleştiriyor makineye arkadaşlar. Medine evin işlerini görüyor. Ben de balkonun işlerini dışarıyı halledeyim. Bir de aşağılar süpüreyim. Öğlenden sonra annemgile gideceğim arkadaşlar. Ben hiç durmayayım arkadaşlar. Kalkayım şu kömürlerimizi yavaş yavaş kayalım. Sohbet ede ede. Balkonumu süpürdüm arkadaşlar. Altını üstünü. Şu kenara bir kayayım arkadaşlar. Şöyle. Erkek olmayınca mecburen biz yapacağız arkadaşlar. Devletten alıyorduk arkadaşlar her sene, bu sene vermediler devletten. Vallahi kapısının önünde traktörü, taksisi, şunu şunu olanlar aldı arkadaşlar. Biz almadık. Biz çok zenginlik ya. Kapımızda arabalarımız, traktörlerimiz. Yat üstüne yat koyduk, kat üstüne kat koyduk. Ya daha çok zengin olduğumuzdan vermediler. Olsun bakalım, biz de paramızla alır yakar. Bir dünkü havaya bakın arkadaşlar, bir de bugünkü havaya bakın. Bugün de hani yaz havası gibi. Vallahi yoruldum arkadaşlar.
Şunları da mı şunun üstüne kaysam ki?
Hı hı. Yan yana kaysaydın daha iyi olurdu.
Nasıl? Şöyle şöyle mi?
Şunun. Hı.
Böyle de iyi ya. Ben kovayı aşağıda dolduruyorum ya arkadaşlar. Birazını da oraya kaydım. İşte şu. Aşağılara ineceğim arkadaşlar. Aşağılarımı falan da süpüreyim. Bir de şu balkonumu yıkayayım. Tuvaletimin önünde küçük bir halım vardı arkadaşlar. Onu banyoya attım. Sobamın üzerinde de su kaynıyor. Onu götüreyim, Melisa bir yıkasın, sürtüversin şöyle. Ondan sonra da Melisa'yı banyo yaptıracağım. Videomuzun ilerleyen saatinde görüşürüz inşallah. Önce bir şöyle süpüreyim arkadaşlar. Ondan sonra yıkayayım burayı bir. Kediye de yağlı ekmek verdim de onu yiyor. Acıkmış, önümde arkamda dolanıp duruyor yazık. Acıktı mı geliyor arkadaşlar, önümde arkamda dolanıyor. Yani konuşamıyor ama bir şeyler anlatmaya çalışıyor vallahi. Geç yanına. Hamile mi ne? Bu nasıl kilo aldı?
Ama köpek gelmiş.
Değil mi Melisa?
Hı hı.
Herhalde bu da hamile vallahi.
Durmadan köpek geliyor buraya.
Ben balkonumu şöyle yıkadım arkadaşlar. Tertemiz oldu. Ben hamuru yoğurana kadar hadi kızım banyomu yap.
Şöyle şunu.
Bazlama mı yapacağım?
Hey, Bengil'den gelene kadar bazlama yapacağım. Mayası gelirse. Sen de banyonu çabukça yap, çık üstünü giy. Ay bismillah, şuraya oturayım arkadaşlar da. Şöyle az bir şey sobanın üzerinde bazlama yapacağım arkadaşlar. Annemgilden geleyim. Evimizde bayağıdan belli bazlamamız yok.
Anne.
Hey.
Keşke pizza yapsaydık.
Ha?
Pizza yapsaydık keşke.
Ne zaman şimdi?
Akşam.
Şöyle bir avuç yeter arkadaşlar maya. Ben yetmez diye Melisa'ya bir daha aldırdıydım ya, yeter. Hamurumun içinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Normal su, tuz, maya. Sobamın üzerinden ılık su getirdim canlar. Şöyle iki elek de un eledim. Ben sobanın üzerinde hiç yapmadım arkadaşlar. Bir de sobanın üzerinde deneyelim bakalım bir. Nasıl olacak bazlama. Normalde hep odun ateşinde veyahut da tüplü sacda yapıyorum ama tüplü sacın bazlamasını hiç beğenmiyorum. Niye derseniz ne kabarıyor ne görüyor. Yani tepserilmiş gibi hepsi tepseriyor. Ama şu mermer saclar oluyor ya arkadaşlar. Aman mermer diyorum, çanak saclar. Onda güzel oluyor. Şöyle tek elimle yoğuruvereyim bir elimi. Şu kadar hamur için batırmayayım ikisini de. Bu arada bugün günlerden pazar arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları dilerim. Gerçi pazar günleri de çalışan arkadaşlarımız var. Hiç boş durmayan arkadaşlarımız var. Çalışanlarımıza Allah'ım bol bol kolaylık versin, sağlık, sıhhat versin inşallah. Volkangil'in oraya da kaç gündür yağmur yağıyordu arkadaşlar. Çalışamıyorlardı. Bugün çalışıyorlarmış. Leğenimin altına sonra de sermemişsin. Şu ileğin acayip hoşuma gitti arkadaşlar. Bir de bunun büyüğünden alacağım. Allah izin verirse. Daha sen girmedin mi banyoya? Hadi kızım gir de banyonu yap hadi Ceylan.
Melisa kamerayı getirin de şöyle göster anne. Bundan sonra da gir banyonu yap. Ben hamurumu şöyle güzelce yoğurdum canlar.
Cıvık gibi olmuş.
Cıvık değil de. Onun karerini ben bilirim. Hamurumuz oldu. Ben bunun ağzını kapatayım arkadaşlar. Bir kaşık alayım, şu elimi sıyırayım önce. Sobamın dibine de götüreyim. Güzelce mayalansın. Hamuru sobanın üstüne götürüyorum arkadaşlar. Ağzını da kapattım. Şöyle kovamı yıkayayım bir. Bulaşıkları makinenin içine doldurunca arkadaşlar hemen iş bitiveriyor vallahi. Keşke diyorum daha önce bağlatsaydım. Boş boşuna kendimi yormuştum. Bunu da sobanın üzerine götüreyim. Isınsın, akşama çay ne edeyim belki.
Bana da şöyle yapıyordum.
Melisa saçını kurutalım haydi de. Hamuru da şuraya koydum arkadaşlar. Burada mayası gelsin.
Kaç bir sabah oldu.
Yapabiliyor musun Medine?
He.
He.
Allah.
Bakayım.
Aha. Şöyle şöyle.
Eben ondan şeye de ölmüş, Melisa'ya da ölmüş ya.
Benim de var.
Abo, Bismillahirrahmanirrahim. Al şu dayına götürmediydi bize.
Al kız dayına çiğ götürmüyor.
Arkadaşlar ben şöyle sobamın kovasını değiştirdim canlar. Tabanına bir kömür koydum. Sobam da şöyle güzelce yanıyor. Şimdi bezimi tutacağım arkadaşlar. <clears throat> Hamurumun mayası da şöyle gelmiş. Güzelce havasını bir alayım. İyi ki taşıp ne etmemiş arkadaşlar biz gelene kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Gözüme de duman gitti.
Benim de.
Hamurumuzun mayası güzelce gelmiş arkadaşlar. Annemgile giderken fazla örtmediydim. Üzerini taşar ne ederdi? Zaten fazla yoğurmadım. Ağzımız değişsin. Belki iki tepsisinde çörek çekerim, bilmiyorum.
Çörek yap.
Bakalım bir.
Hamurumuzun büyüklüğü şu şekilde canlar.
Tavada mı yapacaksın anne?
Yo, üzerinde.
Hmm.
Bir gezdik dolandık geldik arkadaşlar. Çocukların gözü gözünü açıldı. Bayağıdan belli gitmiyordum annemgile de. Yarın okullar açılıyor biliyorsunuz. Pazartesi. Haftanın başı. Hamurumun büyüklüğü küçüklüğü şu şekilde canlar. Ben hamurumu tutmaya devam edeyim. Yaparken görüşürüz. Evet sevgili takipçilerim, kim demiş canlar sobada bazlama olmaz diye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bazlamalarımızı yapmaya başladık canlar. Sobamın altını hafifçe kapattım. Üzerini de kapattım. Altına kömür döktüydüm arkadaşlar. Üzerini açarsam üstünü bazlamalarımız yanar canlar. Bakın bazlamalarımız yanmaya başladı hatta.
Şunu döndüreyim.
Dur hele Melisa. Oh, elim yandı.
Yapışmıyor da.
Yapışmaz o güzel güzel pişer de. Ama arkadaşlar inanın odun ateşinin sacına, ekmeğine hiçbir şey uymaz. Şunu şuraya koyayım canlar. Orada çeksin. Şunu da şuraya getirelim. Kenarları yakıyor işte arkadaşlar. Medine de şurada yapıyor canlar. Şöyle. Sanki var ya ilk defa bazlama ediyormuşsun gibi oldu. <clears throat> Elim ayağıma dolaştı. Medine dedi ki sen de otur da bazlamayı gel edeyim. <clears throat> Medine'ne yer değiştirdik arkadaşlar. Ben bu soba işini hiç sevmedim.
Ah elim. Elim yandı. Ben hastası oldum sobanın. Yandım burada.
<laughs> Daha ne zaman gittin de hastası oldun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Daha yeni gittim.
Burada da güzel oluyor arkadaşlar da. Ayarını bilemedim. Sobayı açıyorum yanıyor. Kapatıyorum pişmiyor. Bir değişik oldu vallahi.
Abla koyduğum bazlamayı kim etti?
Sen bazlama pişirmeyi unutmuşsun.
Aynen bayağıdırdan belli etmiyorum ya. Medine'yi kaldırdım arkadaşlar. O pişiriyor.
Elimi yaka yaka pişiriyorum ben onu.
Ama hamurda nasıl özlüymüş ne değiş.
Evet.
Dışarıda kaç tane var?
6 tane.
Var mı yer?
Var var.
Dur bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Otur kalk. Otur kalk.
Görüyor musun? Böyle pişireceksin. Dur yere döndürdüm. Ne yapıyorsun Ayşegül?
<laughs> Medine yakmadan pişir kızım.
Olur.
Medine pişirsin arkadaşlar. Ben de şöyle yapayım. Getir Melisa yakından çekil kızım. Hı. Bazlamalarımızı da çek.
Yarın kokusu gelmiyor.
O zaman beni niye oturtturdun ya? Sanki esnaftan pişirecek gibi.
Şöyle pişiriyor.
Çek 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 çek.
Anne nereye çekelim? Şuraya sal. Sündürdün iyice.
Ay aman olmadı ya. <laughs> Vallahi sanki ilk defa bazlama ediyormuşsun gibi yapıştı arkadaşlar. Melisa bir bıçak getirelim bana. Ya da ısınsın da çay koyalım biraz sonra. <clears throat> Buyurun gelin arkadaşlar. Bazlama yiyelim canlar. Getir Melisa şöyle çekelim kızım.
Anne.
Dur kızım bir üstümde yer yok. Ya da şuraya çekeyim de.
Ben nasıl?
Hı.
Tamam bir tane. Haydi pişir.
Al Medine. Al kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Kenarları hep yakıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Melisa karanlık yapma. Hem de var ya sobanın üstü inanın hep batıyor. Bir daha sobanın üstünde hiç bazlama yapmam ben. Yani hoşuma da gitmedi. Bir taraftan da altını açıyor, yanıyor. Üstünü açıyor, ne bileyim sönüyor, tepseriyor. Gerçekten hiç hoşuma gitmedi.
Yapacaksak şeyde yapalım. Tavada.
Aynen tavada da güzel oluyor, şeyde de güzel oluyor. Şu odun ateşindeki sacı var ya, onda.
Ala yer.
Yer yok. Melisa kapıyı aç hele kızım.
Sıcak burada.
Aynen neye tabii sıcak. Bunlar da yaptığımız bazlamalar canlar.
Onu.
Altını kapatınca bak Mediş nasıl güzel pişiyor. Beyaz beyaz. Neyse arkadaşlar, bu videom çok uzadı canlar. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Bizim de dışarıda bir sinim iki sinim hamurumuz kaldı. Onları da yapalım. Hatta bir sinisinde şey yapacağım arkadaşlar. Çörek yapacağım. Bir de börek yapacağım. Peynirli börek. Bizim karnımız tok zaten. Annemgilde yemiştik. Yine de çoluk çocuk acıkır diye peynirli börek yapacağım. Videomuzu beğenmeyi arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.